Herkese merhaba. Yeni bir video serisine başlıyoruz. Rekabet Sohbetleri isminde. Bu seride amacımız şimdiye kadar sesini pek duyma fırsatı bulamadığımız e, rekabet uzmanlarıyla konuşmak olacak. Avukat olabilir, iktisatçı olabilir. Gökşin, mülkiye mezunu herhangi birisiyle konuşacağız diyebilir miyiz?
Mülkiye, mülkiye dışı ODTÜ, ODTÜ'leri de ihmal etmeyelim. Bu alana emek veren hukukçu, iktisatçı, iktisatçı ve hukukçu olmayan herkesle e, güncel konuları, konunun uzmanlarıyla konuşacağız.
Bugünkü konuğumuz Emre Önal. Kendisi Gedik Eraksoy Avukatlık Ortaklığı'nda rekabet işlerinden sorumlu avukat. Evet Gökşin, sen başla istersen soruları sormaya.
Emre, öncelikle hoş geldin. Son günlerde bu perakende sektörü Rekabet Kurumu'nun merceği altında. Bunun üzerine bir bilgi isteme yetkisi üzerine de bir tartışma çıktı. Bir tarafta Ali, bir tarafta sen, çok seviyeli bir bir tartışma yaşadınız. Senden kısaca bilgi isteme yetkisinin sınırları nelerdir?
Evet.
Hangi durumlarda Rekabet Kurumu bilgi isteyebilir? Bu en son tartışmalı dosyada ne oldu? Konularda kısaca bilgi verirsen.
Öncelikle ben de merhaba diye, size merhaba diyerek başlayayım. Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için. Uzun yıllardır tanışıklığımız var, beraber çalışmışlığımız var. O yüzden ben de çok mutluyum şu anda. Şey gibi oldu biraz, e, sessiz, e, çoğunluğun sesi gibi böyle bir e, hani sesini duyuramayanlar memnunum ama tabii ki hani <laughs> bilgi istemeye ilişkin bir karar yakın zamanda çıktı. Aslında belki orada pazarlardan haberlerde e, Ali abinin e, yazdığı yazıya atıf yapmakta fayda var. Altında da işte yorumlarda ben e, bir iki yorumla konuyu geliştirdim. Merak edenler oradan da bakabilir. Kararda bilgi isteme talebine zamanında cevap verilmediği için ceza verilip verilmeyeceği tartışılıyor. Çünkü e, Rekabet Kanunu on altıncı maddesinde bilgi talebine hiç cevap verilmemesi ya da gecikmeli cevap verilmesi halinde idari para cezası uygulanacağından bahsediyor. Rekabet Kurulu bu konuyu değerlendirip bir cezaya yer olmadığına karar vermiş. Ali Bey de bir eleştirel bir yaklaşım getirmişti konuya. Ben de farklı bir bakış açısı katmaya çalıştım. Öncelikle belki evet, bilgi talebi hangi hallerde istenebilir ona bakmak gerekebilir. Kanun on dördüncü ve on beşinci maddelerinde aslında düzenleniyor. Özellikle on dördüncü maddesinde aslında yürüt, yürüttüğü her türlü işlemle ilgili ilgililerden bilgi isteyebilir diyor kanun. Dolayısıyla burada bir sınırlama olmadığını görüyoruz. Yani yürüyen prosedürün işte bir soruşturma mı, ön araştırma mı, bir birleşme devralma süreci mi e, ya da işte bu somut olayda bizim tartıştığımız konuda olduğu gibi bir sektör incelemesi mi? Orada bir şey yok, ayrım yok. Hatta kanunda e, rekabet kurumu belli bir süre içerisinde bu cevapların verilmesini zorunlu tutabilir de diyor.
Bu kanunun ilk çıktığı, kurumun ilk uygulamasının olduğu zamanlarda şöyle bir tartışma vardı. Bu yetki yalnızca ön araştırma ve soruşturmalarda kullanılabilir. Bu tür, bunun dışındakilerde kullanılmaz.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla sen bu görüşte değilsin. Hani bu tür sektör araştırmalarında da e, kullanılabilir.
Evet.
Kurul kararı vardı bu dosyada. Kurul kararı olduğu için de ön araştırma ve soruşturma olmasa dahi kullanılabilir diyorsun burada.
Doğru.
Öyle, evet, bu benim görüşüm ama bu tabii görüşümün dayanağı da şu.
Hı hı.
E, madde on dört bilgi isteme, bir yandan onu açtım.
Hı hı.
Kurul bu kanunun kendisine verdiği görevleri yerine getirirken gerekli gördüğü her türlü bilgiyi tüm kamu ve kuruluşlarından, teşebbüslerden ve teşebbüs birliklerinden isteyebilir demiş.
Hı hı.
Yani kanunun kendisine verdiği görevleri yerine getirirken çok geniş bir ifade.
Hı hı. Hı hı.
Kurulun görevleri işte yirmi yedinci maddede düzenlenmiş. E, sektör incelemesi de bunun kapsamında. İşte bir muafiyet incelemesi de bunun kapsamında. Ama e, uygulaması böyle mi olmalı?
Hı hı.
E, orada çok emin değilim. Yani e, ya da en azından evet bilgi isteyebilir ve herkese işbirliği yükümlülüğü getirilmesinde bir mahsur görmüyorum ama e, bir işte genel bir sektör incelemesi, herhangi bir yaptırımı olmuyor. Nihayetinde kurulun bir rapor e, hazırlayarak bunu ilgili paydaşlara duyuracağı bir süreçten bahsedelim. E, somut olayda olduğu gibi.
Hı hı.
Böyle bir süreçte rekabet kurumu taraflardan bilgi istediğinde bilgiyi gecikmeli verdikleri takdirde ceza vermeli mi? E, hani bir olan hukuk bir de olması gereken hukuk tartışmaları vardır ya, e, pozitif hukuk, doğal hukuk anlamında.
Hı hı.
E, bence e, hakkaniyete çok uygun düşmüyor bu tür hallerde e, rekabet kurumunun e, taraflara e, çok e, e, orantısız olabilir gibi geliyor bu tür cezalar uygulaması.
Hı hı.
E, bugüne kadar da bir örneği yok. Bence doğru da geliyor ama yine söylüyorum, kanunun lafzına baktığımızda geniş bir yetki var.
Emre, peki o kurumun gönderdiği bilgi isteme yazılarının sonunda on dördüncü maddeye atıf yapıyor mu?
E, şimdi şöyle, şimdi sektör inceleme yazılarında bir tutarlılık benim gördüğüm yok.
Cezalara atıf yapıyor mu? Hı hı. Hı hı.
Bazılarında isterken bazılarında istemiyor. Atıf ama bence önemli. O yüzden ben de değinecektim buna. Atıf yaptığı zaman, çünkü aslında idare hukukunun genel ilkeleri Danıştay kararlarında da baktığımızda hani sırf rekabet kurumu uygulamaları değil, diğer de kamu kurumlarının uygulamalarında da e, yaptırımı belirtiyor olman gerekir diyor Danıştay.
Bu, burada çıkarılabilecek derslerden bir tanesi hani rekabet kurumuna hani uygulamaya yönelik olarak mutlaka bu bilgi isteme yazıları hangi ön araştırma, soruşturma, sektör araştırması fark etmeksizin bir standart olmalı ve bu standartta mutlaka şirketin, teşebbüsün kendisine ceza verilebileceğine dair bilgiye de yönelik bir açıklama olmalı.
Doğru.
Bu tür bir usul geliştirmeleri. Senin Ali var mı? Ee, çok şiddetli bir yazı yazmıştım böyle e, haberlere bile konu olan. Şu ana kadarki kısımda böyle bir e, itirazın, e, hayır burada yanlış diyeceğim bir şey var mı?
Yo, ben e, Emre'nin benim yazdıklarıma çok aykırı bir şey söylemediğini düşünüyorum.
<laughs>
Orada <laughs> bir dakika daha konuşmak istiyorum.
<laughs> Hani tek söyle.
Oradaki konu biraz daha rekabet kurumunun, yani kurulun daha doğrusu karar merci kurulun e, takdir hakkını kullandığını görüyoruz o kararda. Öyle bir ceza verebilir mi? Rekabet kurumu verebilir. Ama her durumda mutlaka otomatik vermeli midir? Bence vermemelidir. Geçmiş uygulamasına baktığımızda da e, bu şekilde otomatik uygulamadığını görüyoruz rekabet kurumu.
E, e, adeta bir takdir hakkı varmış gibi davranıyor. Vermediği dosyalarda bazen aslında belki önüne gelmemiş oluyor. O yüzden aslında bir o kadar vermediği de var ama konu e, gündeme, rekabet kurulu gündemine taşınmadığı için de verilmeyen haller olabiliyor. E, ama yani burada işte bir de o tartışma var. on altıncı madde otomatik bağlı yetkisi var mıdır rekabet kurumunun? E, orada da maalesef bir sanki bağlı yetkisi var gibi duruyor. Yani e, eğer ki bir gecikme varsa halin koşullarına bakmadan, hangi hallerde bu olmuş bakmadan ceza vermeli gibi duruyor. Ama aynı şey şunun için de geçerli. Kanun ana maddeleri dördüncü madde, altıncı madde gibi ihlal durumu olan durum hallerde de, yani bir kartel anlaşması ya da işte bir hakim kötüye kullanılması durumunda da ihlal tespiti varsa ceza vermelidir şeyini görüyorsunuz kanunun metnine baktığınızda. Çünkü verir diyor, verebilir demiyor. E, dolayısıyla ama rekabet kurulu uygulamasına baktığımızda e, bu tür usulü konularda değil, esasa ilişkin konularda da ihlal tespit ettiği hallerde dahi e, belli koşulları dikkate alarak ceza vermediği, bazen uyarı yaptığı, bazen farklı e, tedbirler alarak ceza vermediği durumlar olduğunu görüyoruz.
Ben bu usul cezaları konusunda vermediği tek cezanın iki bin on altı yılında oyun konsolu ve tüketici elektroniği soruşturması oluyor ya arkadaşlar.
Evet.
Bir sürü bir şirket e, soruşturma kapsamında bir yandan Valve Corporation'dan da bilgi istiyor. Bu Valve Corporation hiç cevap vermemiş. Türkiye'de herhangi bir temsilciliği falan da olan bir şey değil. Kararın girişinde bu olayı anlatıyor. Sonra Bankalar Arası Kart Merkezi'nden Türkiye'den kaç para ödeme yapıldığını son sene öğrenmişler. Ceza geliyor diyor ama ondan sonra bunu işte Rekabet Savunuculuğu ve Dış İlişkiler Dairesi üzerinden tekrar işte sormuşlar bilmem ne. Ama herhalde biz bunu nasıl tahsil edeceğiz, nasıl tebligatı doğru yapmış mıyız, yapmamış mıyız ondan da çok emin değiliz deyip peşine düşmemişler. Bir tek bunu gördüm. İstenilen bilgi soruşturma tarafı değil. Bak onu tekrar hatırlatayım. Ama soruşturma sırasında bir bilgi istiyorlar. O, sonra da hiçbir yerde kararın devamında ismi geçmiyor. Bunun dışında öyle bir örnek görmedim açıkçası. Hani bilgi istedik, vermedi ya da geç verdi ama ceza kesmedik gibi bir şey.
Rekabet Kanunu'nun on altıncı maddesinin ilk fıkrasının B bendi kapsamında ceza vermediği örnekler var. E, ama B bendi sadece geç verme değil, e, yanıltıcı bilgi vermeye de biliyorsunuz atıf yapıyor.
Evet.
E, dolayısıyla onun örnekleri var aslında. Ama aslında mantık olarak da aynı, hiçbir farkı yok. Çünkü eğer ki bir takdir hakkı yoktur diyeceksek yanıltıcı bilgi için de yoktur diyor olmamız lazım. Ama e, bu tür hallerde takdir hakkını kullandığı ve ceza vermediği, şimdi ben de şöyle bir bakıyorum mesela işte Luxottica var iki bin on yedide. Yine aynı sene e, e, T P Vision Elektronik var. E, Uzel Makina kararı var iki bin on dörtte. Dediğim gibi özellikle Hakkında soruşturma yürüyen bir teşebbüs değilse, üçüncü kişi konumundaysa ya da işte bir sektör incelemesinin herhangi bir muhatabıysa. Bu tür hallerde biraz daha anlayışlı e, davranıyor rekabet. E, evet.
Peki o otuz iki otuz üç tane perakendeciye gitmiş değil mi bu e, sektör incelemesi kapsamında bu bilgi istemeler?
Doğru.
Diğer otuz ikisi de böyle davransaydı. Yani kırk gün sonra cevap verselerdi. Acaba ve <laughs> bunların hepsi de perakende şirketi. Yani e, çok büyük ciroları olan şirketler. Dolayısıyla o hesaplama sonucu rakam acayip yüksek çıkıyor aslında. O zaman ne düşünürdün Emre?
Ben açıkçası bu güzel soruya ben de güzel bir örnekle cevap vermek istiyorum.
Çok güzel soru.
Son iki senede e, bir perakende, hızlı tüketim malları, organize perakendeciliği sektöründe faal olan bir e, müvekkilim var. E, yüzü aşkın e, bilgi talebiyle muhatap oldu. E, haftada ortalama bire geldiğini e, tespit ettik ve kendi aramızda değerlendirdik. Bu çok ciddi bir iş yükü. Hatta bunun, bu yüzün önemli çoğunluğu da son bir yıl bu arada. Onu da belirtmem lazım. Yani elli elli bölünmemiş. Son bir yılda daha fazlası var.
Bu kadar büyük bir şirketin bu kadar gecikmesi, üstelik de kararı okuduğumuz zaman raportörler defalarca ikaz etmişler ya gönderin gönderin diye. Bu açıdan Ali'nin söylediğinde e, bu haklılık payı var ama senin de söylediğin çok çok önemli bir rakam. Burada anladığım kadarıyla siz kararı, gerekçeli karar tebliğ edildiği zaman görüyorsunuz böyle bir tartışmanın gündeme geldiğini. Dolayısıyla hani ya böyle bir durum var, bir savunma verin bize, siz ne diyorsunuz, böyle bir iddia var, buna ilişkin olarak bir şey söyleyecek misiniz türü bir durumdan da haberdar olmadınız değil mi? Hani burada azlı koyu şeklinde de karar çıkıp çat diye binde bir cezayı yiyebilirdi şirket. Doğru mu?
Doğrudur. Doğrudur. Yani ciddi cirosu olan şirketlerden bahsediyoruz. E, o anlamda çok büyük idari para cezasını hiç haberi olmadan, hiç savunması alınmadan, söz hakkı verilmeden e, muhatap olabileceklerini görüyoruz.
Yerinde incelemede de mesela bu tartışma yapılmıştı ama orada hiç olmazsa bir tutanak var ve senin o tutanağa itirazlarını e, yazma imkanın var. Ama burada tamamıyla şirkete bir sürpriz olma olasılığı var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Halbuki hani kurumu da biliyoruz, savunma haklarına çok riayet eden bir kurum. Bu özelliğiyle ayrılan bir kurum. Bu nedenle belki e, bu konuda da bir prosedür geliştirilmesi iyi olabilir. Belki çıkarılacak derslerden biri de bu olabilir. Ali, senin var mı bu bilgi isteme?
Evet. Yok, güzel topladık bence. İşin bu tarafı da var. Çünkü tek taraflı e, suçlamak kolay ama bir de öbür tarafını dinlemek önemli doğru bir karara varmak için.
Bir tanesi Rekabet Kurumu e, çok yoğun bir şekilde, en azından bazı şirketlerden son zamanlarda çok yoğun bir şekilde bilgi talep ediyor. Bu bilgi taleplerinin e, karşılanması kolay değil. Hani kurum tarafında da çalışmış birisi olarak anlıyorum e, buradaki ihtiyacı ama özel sektörde de işte insanlar normal yürüttükleri işlerin yanı sıra buna vakit ayırmaları gerekiyor. Bilgi talep ederken e, özel sektöründe bir iş yükü olduğunu göz önünde bulundurmalı. Herhalde söyleyeceğimiz birinci husus bu. İkinci husus bu standart bir yazı formatının oluşturulması. Bu tür sektörel incelemelerde dahi eğer bu bilgi verilmezse, yanlış yanıltıcı olursa ceza verileceğinin açıkça yazılması e, tavsiye edilebilecek ikinci husus. Üçüncü husus da bu tür bilgi istemelerde yanlış yanıltıcı bilgi, eksik bilgi, geç bilgi cezası verilecekse savunma hakkının alınması, savunma hakkı verilmesi, şirkete bir kez olsun en azından söz hakkı verilmesi iyi olur diyebiliriz o zaman.
Güzel topladın Gökşin. Emre çok teşekkürler. Konuğumuz oldun ilk rekabet sohbetlerinde.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki bölümde Gökşin ne düşünüyoruz? Bu taahhüt tebliğ bugün yayınlandı de minimis'le beraber. Taahhüt tebliğ üzerine konuşalım mı bir arkadaşla?
Olur. Ee, şey de yapabiliriz. Hani bir iki konu belirleyip bunu Doodle'da oylama, Doodle'dı galiba, oylamaya sunarız. Öyle bir şey de olabilir yani.
Nedir öbürküsü? Var mı kafanda?
Şeyi konuşabiliriz. Ee, sektör incelemesi ön raporu konuşulabilir. Hani e, bugün mesela evet aynen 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 bu işe konu olan burada ne söylüyor Rekabet Kurumu, bunu bir tartışabiliriz.
Hızlı tüketim maddeleri, sektör incelemesi, ön inceleme. Tamam.
Bir konu bu olabilir. Ee, ikinci konuda benim aklıma gelen taahhüt. Bir sürü konu var aslında söylenecek. Mesela üçüncü bir konu e, şu Yılmaz Hocaların başvuru yaptığı konu. İki tane bilgi değişim, yani sektörel birlik çatısı altında bilgi değişimine kurum muafiyet vermedi. Hele kararlardan bir tanesini okuduğun zaman o karar çerçevesinde Türkiye'de hiçbir dernek bilgi değiştiremez.
Hı hı.
Doğru mu Emre?
Doğru, doğru.
Okudun değil mi o kararı?
Evet, evet, evet.
Yani o karar kriter alınırsa eğer Türkiye'de hiçbir, çünkü bugüne kadarki e, izin verilen, burada sıkıntı yoktur denilen e, bütün bilgi değişim karar ilkelerini çöpe atıyor o karar.
Hı hı.
Mesela bu da tartışılır ama hani öncelikli tartışılabilecek konu taahhüt ve e, bu sektör ön araştırması.
Hı hı. Tamam. O zaman bir dahaki programda görüşmek üzere.